Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Kupa kasacağız arkadaşlar. Öncelikle dükkana girmek istiyorum ve gördüğüm şeyler beni şaşırttı. Bakın bir sürü ücretsiz şey var. Bugün özel muhtemelen bunlar. Özellikle de altın var. Bu benim en sevdiğim. Hemen altınımızı almaya başlayalım. Tamam, şimdi sırada Star hediyemi aldık. Evet. Bunlardan beklentim var arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Böyle olmadı ama bak. Bu iyi olmadı şu an. Çok kötü. Oo, bu iyi. Bir şey çıksın. Kostüm verdi, tamam, güzel. En azından bir kostüm çıkarabildim ben. Bu da iyi bir şey. Güzel bir kostüme benziyor. Ender. Destansı yine geldi. Keşke gizemli çıksaydı. Yine kostüm. Oo, Mike verdi. Bakalım bakalım bakalım. Ha, Jesse'ymiş ya. Ben Dynamike sandım. Bitti. Tamam, şimdi geriye. Zaten böyle bir şey kaldı. 2500 güzel bir cevher. Hiper şarjlarımızı almak istiyorum. Bakalım hangi karaktere veriyor. Rastgele veriyor muhtemelen. Tamam, Frank'i al.
Oldum. Şunu almak istiyorum. Süper hediyesini açmayacağım bu arada. Hastayım bu arada biraz. Yeni çıktı. Tabii kostüm yeni çıktı arkadaşlar. Yok değil yani. Sonra hiper şarjı almak istiyorum. Arkadaşlar ben bir yıl kadar oynamadım Brawl Stars'ı. O yüzden benim hesabım kupası şu anda düşük. Ve oynasaydım eğer şu anda 30 bin civarı üstünde olacaktı. 30 bin üstünde olacaktı daha doğrusu. Yanlış bir şeye bastım. Evet, o yüzden şu an kupam 3 kaldı.
A few moments later.
Hemen şimdi görev tamamlayacağız.
Şöyle. Güzel gidiyorum ben bence. Ne diyorsunuz? İyi oynuyor muyum? Az önceki turları ben şu anda 3 tur yaptım arkadaşlar, siz görmediniz. Çünkü 2 turumu kaybettim az önce.
Senin raporun var mı?
Senin?
Engelli raporun.
Hayır.
Niye vermiyorlar?
Benim aksesuarım vardı lan.
Suriye'den geldim ben. Sorry baba. Yalla habibi.
<laughs>
Abi habibi.
<coughs> Bu çocuğuna bak. Bekliyor orada. Oğlum ben kaldım burada ya. 5 kişi nerede oğlum?
Hay anasını satayım ya.
Ben 5 kişi görmüyorum. Ben 5 kişi
Vurdum vurdum saymadım.
görmeyeceğim. Onu kaybettim onu.
Senin ben o ananın.
Nasıl sıçacağım dur. Sen de buraya dur. Seni çocuğu seni bekle sen. Seni o çocuğu. İşte budur. Bu arada arkadaşlar ama yapıyorum. Şimdi ben bunu bir öldüreyim. Ben 718'deyim gördüğünüz gibi.
Şimdi nasıl satayım ben bak. Böyle oyunlar oynayamıyorum.
Evet 42 kupa. Ve 715'e kadar çıkardım. 37 rütbeye kadar. 34'ten çıkardım. 34'ten 35'ten
Bakın hemen. Şimdi başka karakterle devam edeceğim. Frank'i mesela 30'a çıkarmak istiyorum ama Frank
<coughs> birbirinin anasını sikip eline verdim.
Tamam.
Ay senin internetini sikeyim ben ya. Tamam birini alabildim bak. Güzel. Frank dur sen. Karşım dur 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 dur. Tamam bak ultiyle aldım güzel. Dur şimdi senden Rosacığım gel buraya gel. Verdim. Tamam. Bunu da aldım güzel. Of mük oldu. Bir savaşçıyı almak istiyorum arkadaşlar. Hedefim bu. Yeni savaşçı yeşil olan yani. İsmi Oli miydi neydi öyle bir şey. Onu çıkartacağım yani. Aa, bu benim ağzıma sıçacak böyle giderse. Ya anasını sikeyim ya. Şimdi chatte devam ediyoruz.
Ha, ben seni seviyordum.
Gördüğünüz gibi şekli.
Ben bağlarım.
Senin internetine ben ya.
Ya ananı sikeyim ya.
Hay anasını satayım.
Senin ben o ananı amına koyayım orospu.
Byron iyidir bu arada. Byron'la kazanırım ben. Şu internet bir kasmasa var ya. Şu an ben hepsini sıkıştırdık adamı. Bir tane ben sıkayım. Ne? Tamam bekle şunları alayım. Of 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 of. Dur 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 dur. Üçlü atmayı deneyeceğim. Ya anasını ya.
Hay anasını satayım ya.
Amına koyayım olmadı. Byron'u iyi oynuyorum ben ya. Bunu nasıl kaybediyorum ya? Bak kaşınma. Bak kaşınma çocuk. Sen ananı avradını sülaleni sikerim. Tamam senin ananı sikeceğim şimdi. Of güzel güzel. Of. Ya anasını sikeyim ya. Ne güzel gidiyordum. O şerefsiz Colt çıktı ortaya. <coughs> 3 kupa alıyorum ya şaka gibi.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Tis bak senin de ana. Dediğim gibi şimdi oy verme kısmından oy verelim bir de karakterlere. Bu neymiş? <coughs> O bu sefer az şey olmuş. Açıklanmış galiba. Kazanan eş. 20 lazım da.
Yine de artık ne diyelim valla. Acaba bu şey ödüller, dükkan ödülleri ondan mı verdiler? Olabilir bak.
Bu arada oy ödülü olabilir bunlar. Özel teklif diyor. Şimdi ben bunları açacağım arkadaşlar. Açmayacağım demiştim dediğim gibi. Ama açacağım bakalım. Belki bir şeyler çıkar. O kadar maç yaptım.
<coughs> Tamam. İlk de olması güzel. <coughs> Güzel diyorum çünkü normal yani. Hadi be. Hep bunu mu verecek?
Olmadı bak. Şu an kötü gidiyoruz. Bir tane bile vermez mi efsanevi ya? Üf, olmadı bak valla. Neyse biraz da şunlardan açacağız artık. Şansımızı deneyeceğiz. <coughs> Bu arada arkadaşlar benim kanalım yeni. Yeni dediğim gibi yeni yeni videolar atmaya başladım. Farklı şekilde normalde kanalda eskiden oyun tarzı videolar çekmiyordum, farklı videolar atıyordum. Zaten onlardan bazıları duruyor. <coughs> Bakabilirsiniz. Oyun kanalına çevirmeyi <coughs> düşünüyorum arkadaşlar. Brawl Stars videolar da gelecek yani. Şu Oli'yi almak istiyorum ben artık ya. 23 binde bırakacağız zaten, bitecek daha doğrusu. Video bitecek. 23 bin yapmam lazım şu an benim. 23.580 oldu.
<coughs> Şunu alalım. 750 19 elmasa. Gördüğünüz gibi şu an kostüm var. 27.000 var benim. Burada bunu da alırsam 7850, 7900 olacak. Alsam mı diyor aslında güzel ama 19 elmas yüksek biraz bence. Olmaz yani. <coughs> Ederi 16.000 jeton arkadaşlar. DP daha doğrusu. 11, 2, 16, 27'ye <coughs> kadar bitirebilirim. 12'de görevleri tamamlarsam.
Herhalde. Tamam, bunda da güzel. Ücretsiz. Onda sadece bir tane varmış yalnız. Aa, iki tane varmış. Bir de bu var. Yalnız buna çok iyi gelecek bu. Aynen. <coughs> 2500 şey olacak. 2500 mücevherleri güzel olmuş bu arada. Bayağı iyi. Şu 1000 altınımızı alalım hemen. Bu arada devamı gelsin istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ayrı olarak kupa kasma videosu istiyorsanız, yan hesabı istiyorsanız yani yazabilirsiniz. Şimdi hiper şarjları açalım. Güzel.
Neyi açtım lan ben? Tamam, Star hediyesiymiş. İlk de Ender geldi. Süper Ender güzel bu arada. Oli'yi mi açıyoruz bunda? Gizemli mi güzel?
Tutup fena çıkardı bir.
<coughs> Şuradan bir efsane bir yazmadı ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.